Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün mandalina likörü yapacağım. Fermente ederek yapacağım. Bunun için 1 litrelik bir kavanoz kullanacağım. Organikse meyveleriniz fermente süresini daha uzun tutabilirsiniz. Bir de biliyorsunuz güneş gerektiriyor. Bol güneş gerektiriyor. O yüzden kış mevsimlerinde şeker eriyene kadar beklemeniz kafi. 1 litre kavanozum dolana kadar mandalina ile dolduruyorum. Mandalinaları şöyle ikiye böldüm. 1 su bardağı şeker kullanıyorum. Ben mandalina çok tatlıydı. Biraz daha az kullanıyorum. Kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde şeker eriyene kadar güneşte bekletiyoruz. İsterseniz çeşitli baharatlar kullanabilirsiniz. Karanfil, tarçın, muskat gibi. Ben kullanmayacağım. Narenciye ürünlerinde baharat kullanmayı çok sevmiyorum. Çünkü kendi kokuları da güzel, aromaları da güzel. Başka bir aromanın öne çıkmasını istemiyorum. Şeker eriyince bir hafta, en fazla bir hafta içerisinde eriyecektir. Alkolünü ekleyip karanlık bir ortamda 1,5 ay, en az 1,5 ay, mümkünse 3 ay dinlendireceğiz. Biz 1,5 hafta sonra şekerimiz eridi. Görüyorsunuz, 1,5 hafta dışarıda güneşte beklettim. Şansımdan birazcık da güneş vardı. Fakat kış ayları yaz ayları gibi olmuyor. Şeker daha kolay erimiyor ve bozulma riskimiz daha çok olduğu için en fazla 1,5-2 hafta bekletiyorum. Şimdi alkolünü ekleyeceğim. Alkolü için benim hazırladığım hep bir oran var. O da 2 çay bardağı su koyuyorum. 2'ye 1. 2 su, 1 alkol.
Bu likörde, fermentasyon yöntemiyle yaptığınız likörde alkol koymama şansınız yok. Bozulabilir çünkü. Alkol koyduğunuz zaman bozulma riskiniz olmuyor. Hazırladığımız karışımı kavanozumuzun ağzı dolana kadar kullanıyorum. Tam geldi. Güzelce karıştıralım. Ağzını sıkıca kapatalım. Bunu karanlık bir yere alıyoruz. Karanlık bir ortamda 1,5 ay kadar dinlendiriyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğum bir mandalina likörüm var. Onu gösteriyorum. 1,5 ay karanlıkta bekledi. Sonra bunu şişeledim. Gördüğünüz gibi şişeledikten sonra 1-2 hafta içerisinde, bazen bir ay da bulur. Şöyle dibinde tortusu çöküyor. Tortu dibine çöktükten sonra istediğiniz likörü elde etmiş oluyorsunuz. Pırıl pırıl görüntü süper, tadı da öyle. Şimdi bu kavanozladık az önce. Bunu ne yapacağız? Bekleteceğiz. Şöyle 1,5 ay karanlıkta bekleteceğiz. Önce meyveler yukarıya çıkacak. Sonra aşağıya çökecek. Sonra ne yapacağız? Bunu süzeceğiz. Böyle şişeleyeceğiz. Şişeledikten sonra çökmesini bekleyin isterseniz, isterseniz beklemeyin. Yani likörünüz olmuş oluyor. İçmeye başlayabilirsiniz. Ben hiçbir zaman zaman konusunda kesin bilgi veremiyorum arkadaşlar. Bu meyvesine göre, meyvenin kalitesine göre hep farklı olabiliyor. Bunu meyve likörü yapmaya başladığınızda yavaş yavaş kendiniz zaten keşfedeceksiniz. Alkolü daha yüksek oranda istersiniz, daha az alkollü istersiniz. Bunları hep kendiniz ayarlayacaksınız. Likörün olması konusunda da kendi hissiyatınızı da kullanacaksınız. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Mandalina likörünüzü yaparsanız aşağıda bana belirtirseniz memnun olacağım. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.